Seyir Dünyası'na hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Keyfim çok yerinde.
Pandemi tabii ki bizi hiç bilmediğimiz bir şeyle karşılaştırdı. Deneyimlemediğimiz şeyler yaşıyoruz. Ama sizin için biraz daha zor olsa gerek. Çünkü sizin yaşam stiliniz, seyahat, gezi, rehberlik. Biraz bunlardan uzak kaldınız ama sizin için nasıl geçti bu süreç?
Ben en son 6-8 Mart'ta bir Slovenya turu yapmıştım ve orada Andrea Bocelli konserine gitmiştik. Döndük ve maalesef pandemi dolayısıyla karantina başladı. Hayatlarımız bambaşka bir yöne evrildi. Çok sayıda turlarım vardı. İstanbul turları, yurt dışı turları, kurumsal işler, konuşmacı olarak çalışıyorum.
Evet.
Televizyon programı için her hafta neredeyse seyahatteyim. Birden durdum. Dedim ki durunca bir şeyler yapmam lazım. Ve bunun neticesinde 11 tane kitap geldi. Evet.
Bir şarkı yayınladınız. Çok da güzel bir klibi var şarkının.
Harikasınız.
Ve hem izlenmesi hem izlenme oranları Tohum Otizm Vakfı'na bağışlanacak.
Doğru.
Değil mi? Bu nereden çıktı bu şarkı?
Hemen söyleyeyim, ben aslında yıllardır şarkı sözleri yazıyorum, besteler yapıyorum ve bu çerçevede de çok sevdiğim parçalardan bir tanesi vardı, Bağrımda Gel. Bir gün bir televizyon programında bana sordular, işte siz onun neticesinde şarkı çıkıyor ve çok sevdiğim dostlarıma bir ricada bulundum. İşte bunların arasında neredeyse 40 yıldır sahnelere çıkmayan Semiramis Pekkan vardı.
Evet.
Çok başarılı bir iş insanı olan Leyla Alaton vardı. Tasarımlarını çok beğendiğim arkadaşım Siren Ertan vardı. Dedim ki bana vokal yapar mısınız? Şarkıda benimle dans eder misiniz? Çok eğlendik biz. 5 gün sürdü. Çünkü klibe aynı zamanda benim en büyük aşklarımdan biri olan İstanbul'da eşlik ediyor. İstanbul'un çok farklı köşelerinde, Galata'sından tutun da Komando merdivenlerine, işte Rüstem Paşa Hanı'ndan tutun da Galata Köprüsü'ne kadar farklı noktalarda çekim yaptık.
Evet.
Beni yaktın, yıktın, gittin, acımasızca terk ettin. Şimdi yoksun kollarımda, nerelerdesin?
Ve dedik ki bunu bir sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde yapalım. Klip şu anda 45 tane ayrı platformda var. Bağrımda Gel şarkısı. Gelen gelir de Tohum Otizm Vakfı'na gidecek ve otistik kardeşlerimize bir katkısı olacak.
Evet, hem şarkı da çok eğlenceli, çok güzel bir sürpriz yaptınız siz de bize.
Aa, harikasınız.
Ben şuna da gelmek istiyorum hemen. Pandemide 11 kitap nasıl yazılır? <laughs>
Aslında bunların bir kısmını önceden başlamıştım. Fakat öyle yoğun bir tempoda yaşıyordum ki ben hep sıradaki sıradaki, şimdi ne yapmam lazım, neye yetişmem lazım, öyle bir hayatım vardı. Başladığım ama bir türlü vakitsizlikten devam edemediğim kitaplar vardı. Hemen bunlara başladım. Birkaç kitabımı da yabancı dillere çevirttim. Tabii ben de kontrolünü yapmak kaydıyla ve ortaya 11 tane kitap çıktı.
Tabii önceki kitaplarınız da bu arada hala baskıları devam ediyor, Okunmaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Hala çok satanlar listesinde. Onlardan bir tanesi Butik Oteller.
Ya bu butik oteller gerçekten enteresan bir kitap oldu.
Evet.
Biz bunu Haziran'da yollara düştük. Ağustos'ta çıkarttık.
6 ayda düşünebiliyor musunuz? 26 baskı yaptı. 26. baskısı 13.000 bastı ve 82 farklı kapakla aynı dilde 6 ayda basılan ilk kitap oldu. Neden?
Hı hı.
Çünkü burada yer alan otellerin çoğu bunları alıp odalarına koydular. Kendileri özel kapaklarını yaptırıp. O yüzden de bu otellere gittiğinizde aynı zamanda Butik Oteller Türkiye kitabıyla da karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de ben şöyle bir şey yaptım. Hayat paylaşınca güzeldir diye düşünüyorum. Bunun bir Instagram hesabını oluşturduk. Butik Oteller Türkiye ki en azından kitabı alamayacak olanlar Instagram'dan girsinler ve oraya bütün otelleri koydum.
Hı hı. Takip edebilir, evet. Hı hı.
Öne çıkanlar bölümünde nereye gitmek istediğinize bakacaksınız.
Hı hı.
İşte Bodrum, Çeşme, Marmaris, Kars, Gaziantep, Mardin.
Hı hı.
Oraya tıkladığınızda oradaki bütün otelleri görebiliyorsunuz.
Şimdi biliyorsunuz biraz kısıtlamalar da yavaşladı. İnsanlar da önce istediğimiz şey sağlıklı olmak ama onun dışında gezmeyi, yeni yerler görmeyi çok özledik hepimiz. Şunu soracağım, iyi bir gezgin olmanın ipuçları nelerdir? Örneğin çıkmak isteyen, gezmek isteyen izleyicilerimize bir şehir nasıl keşfedilir ya da nereden başlanır bunun için?
Valla öncelikle benim kitaplarımı okuyun Sinem Hanım.
<chuckles> Evet, evet.
Mesela İstanbul Hakkında Her Şey çok kapsamlı bir kitaptır. 700 sayfa. Boğaz Hakkında Her Şey öyle. 350 sayfalık kitaplar bunlar. Ve adım adım ben size bütün İstanbul'u gezdiriyorum.
Hı hı.
Ayrıca şunu da söylemek lazım. Bir iyi bir rehber kitap, bir de İstanbul kartınızın olması yeterli.
Hı hı.
Çünkü o zaman bütün gemiler, vapurlar, metrolar, otobüsler hepsi sizin. Bir de müze kart almanız lazım.
Hı hı.
Müze kartı da alırsanız bir yıl boyunca o müze kartla neredeyse bütün müzelere ücretsiz giriyorsunuz.
Hı.
Tarihi Yarımada'dan başlamalarını tavsiye ederim. Yani 8500 yıllık İstanbul'dan 3 tane imparatorluğa başkentlik etmiş olan Sur içinden.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Sultanahmet Camii'ne gitsinler, Ayasofya'ya, onun arkasındaki Topkapı Sarayı'na, Yerebatan Sarnıcı'na, keza onun biraz ilerisinde hatta ben en son Michael Douglas ve Catherine Zeta-Jones'la bu Oscar'lı yönetmen Ridley Scott'u götürmüştüm oraya.
Evet. <chuckles>
Şerefiye Sarnıcı müthiş bir yerdir.
Hı hı.
Oradan Kapalı Çarşı'ya gitsinler. Kapalı Çarşı 600 yıllık dünyanın en güzel alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Ve İstanbul 7 tepelidir. 7 tepede de 7 tane cami vardır. O tepeleri keşfetsinler. İstanbul'un bilinmeyen köşeleri var. Mesela Edirne Kapı'da Mihrimah Sultan Camii de var, Kariye de var. İkisini de gezsinler. Hemen aşağı insinler Haliç'e. Fenerbalat en sevdiğim yerlerden biri İstanbul'da.
Hı hı.
Orada Bulgar Kilisesi restore edildi birkaç yıl önce. Açıldı. Çok keyifli adreslerden biridir.
Hı hı.
İstanbul'da yaşayanlar İstanbul civarında çok güzel yerler var. Mesela Butik Oteller Türkiye hesabımızda yazdık biz onları. Şile'de çok güzel adresler var.
Evet.
Ondan sonra Trakya Bağ Rotası üzerinde, Kırklareli'nde, İğneada'da, Eceabat'ta müthiş adresler var. Bunlara gidebilirler.
Bir İstanbul aşığısınız. Bunu da hep söylüyorsunuz.
Ya hala bilmediğiniz, keşfetmediğiniz yerler var mı? Nereler var mesela?
Benim 22 kitabımdan 12 tanesi İstanbul'la ilgili.
Evet.
Ona rağmen benim bile hala keşfetmediğim, hala beni şaşırtan, aman Allah'ım ne ilginçmiş, ben bu binayı nasıl attım? Belki semt bazında değil ama sokak bazında hala keşfettiğim yerler var.
Hı hı.
Ve bu çerçevede İstanbul beni şaşırtmaya devam ediyor.
Değil mi?
Ben hep ona inanıyorum. İstanbul'da yaşamak bir lütuf ya da İstanbul'un bizim ülkemizde olması biz Türkler için bir lütuf. Çok şanslıyız. Ben bir profesyonel rehber, bir televizyoncu ve seyahat yazarı olarak 134 ülkeye gittim.
Hı hı.
Ama inanın bunu bir Türk şovenizmiyle de söylemiyorum ya da tribünlere oynadığım için de söylemiyorum.
Hı hı. <chuckles>
Yani bizi seyredenler Türk diye. Gerçekten bu kadar güzel bir şehir görmedim. O köprüden geçerken gördüğüm manzara, o boğazın muhteşemliği, o tarihi yarımada, o Marmara'nın, Karadeniz'in görüntüleri hiçbir yerde yok.
Hı hı.
Ama eleştirmeden de duramayacağım. Maalesef çok kadrini kıymetini bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Hor kullanıyoruz şehri.
Evet.
Keşke değerini daha çok bilebilsek İstanbul'un.
Evet, mükemmel bir tarih var, mükemmel bir ruh var ama dediğiniz gibi biraz kirletiyoruz galiba onu biz de.
Ya hep söylüyorum ben, İstanbul içinden deniz geçen tek şehir, 3 imparatorluğa başkentlik etmiş tek şehir, 2 kıta üzerinde yer alan tek şehir ve kültürler harmanı.
Hı hı.
Bugün İstanbul'da 3200'den fazla cami, 400 civarında kilise, 19 tane de sinagog var.
Hı hı.
Yani bu kültürel altyapıyı tarihle taçlandırmış nadide şehirlerden biri.
İlk kez gittiğimiz, yeni gördüğümüz bir şehri tanımanın en iyi yolu nedir?
Bence yerel insanların yaşama biçimi sizi yönlendirmeli.
Hı hı.
Yerel insanlar ne yapar? Hangi restoranlara giderler? Ondan sonra gündelik hayatında neler vardır? Çünkü o zaman o şehri çok daha iyi sindirmeniz söz konusu olabiliyor. Bu çerçevede de gittiğim şehirlerde dostlarım varsa onlarla temasa geçip onlardan ipuçları alıyorum.
Hı hı.
Ayrıca bir başka uygulama daha yaptım ben. Onun adı da Piri diye geçiyor.
Evet, evet, ona gelmek istiyordum.
Piri Guide. Evet, hatta en son geçen hafta online yürüyüş rehberi, Türkiye'nin ilk online yürüyüş rehberi Piri Guide işinin pirinden geliyor.
Online rehber, değil mi? Hı hı.
Dolayısıyla onu indirdiğinizde benim sesimle adım adım bütün İstanbul'u dolaştığınız gibi Kuzguncuğundan tutun da Karaköy'üne, Fener Balat'ından tutun da Galata'sına, Cihangir'ine, Çukurcuma'sına kadar her yeri gezebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yurt dışında da bütün büyük şehirler, Barcelona, Roma, İtalya'da Roma var, ondan sonra Amsterdam var, Londra var.
Hı hı.
Bütün bu şehirleri Piri Guide'la dolaşabilirsiniz.
Tabii ki çok iyi bir rehbersiniz ve ülkemizi dünya starlarına gezdiriyorsunuz. Bunların içinde Michael Douglas var, Catherine Zeta-Jones var, Penn Badgley vardı son olarak sanırım, Ridley Scott var.
Doğru.
Onlarda böyle sizi çok şaşırtan birisi oldu mu gezdirdiğiniz zamanlarda?
Oldu. Olumlu anlamda da oldu, olumsuz anlamda da oldu.
Hı hı.
Mesela hepinizin çok yakından tanıdığı bir modacı Özellikle baş harfleriyle meşhur olan bir modacı. Çok bilgisizdi. Yani ben mesela hep gururla söylerim işte karşı taraf Asya diye. Adam baktı. Aa, orası Çin mi dedi. Yok dedim, orası hala İstanbul. Ama sen dedi Asya diyorsun dedi. Dedim Türkiye'nin %97'si Asya'da.
Oo.
Bazen böyle şeylerle de karşılaşıyorum ama biliyorsunuz bu aralarda Oprah Winfrey çok popüler. Çünkü Oprah Winfrey, Meghan Markle ve Prens Harry ile bir röportaj yaptı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şu anda dünyanın gündeminde bu konu.
Hı hı.
Beni en şaşırtan, daha doğrusu hayran bıraktıran insanlardan biridir Oprah Winfrey. Onun yüce gönüllülüğü, o tevazusu, o bilgeliği gerçekten çok etkiledi beni. Çünkü 15 gün beraber geçirdik. Hatta onunla ilgili şöyle bir anım var. Şimdi bir gemi turu yaptık birlikte. Düşünebiliyor musunuz? Yanında çalışan 300 kişiyi aileleriyle beraber 1750 kişiyi bir gemi kiralıyor, o gemiye bindiriyor ve 15 gün boyunca dolaştırıyor.
Hı hı.
Ben de hem Oprah'nın rehberiydim hem de gemide gidilecek limanları anlatan kişiydim.
Hı hı.
Son gün artık ayrılacağız. Ben ona bir hediye almıştım. Kabinine bir uğradım. Ondan sonra hediyeyi vereceğim fakat makyaj yaptırıyor. Şimdi bir hanım makyaj yaptırırken pek mutlu olmaz etrafta bir erkeğin olmasa. Ben de fazla rahatsız etmek istemedim. Dedim ki hediyeni verip çıkayım. Şöyle bana bir baktı. Sen dedi ne kadar hoşsun bu akşam dedi. İnanın o anda Quasimodo olsam bile kendimi Brad Pitt gibi hissettim. Aman Allah'ım, bana Oprah dediğine göre vay bende bir şeyler var falan filan diye. Çok teşekkür ederim dedim. Tam çıkacağım. Yoksa dedi bana sarılmadan mı gideceksin dedi. Ben böyle Oprah'ya sarıldım. Böyle o güzel enerjisini içime aktığını hissettim.
Değil mi? Hemen mutlu etti.
Muhteşem bir kadındı. Keşke hep yaşam yolculuğunda böyle insanlarla karşılaşsak.
Evet, siz de ülkemizi bu arada çok iyi, güzel bir şekilde tanıtıyorsunuz aynı zamanda.
Ya ben şuna inanıyorum, rehberlik aslında büyükelçilik gibi.
Evet.
Biz turistin ilk karşılaştığı insanlardan biriyiz. İlk ağızdan ülkeyi dinlediği insanlardanız. O çerçevede de ülkeyi doğru bir şekilde anlatmak bizim görevimiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Ya size aslında sorulacak o kadar çok şey var ki yani siz böyle sabaha kadar anlatsanız dinleyeceğiz aslında. Çok güzel anlatıyorsunuz İstanbul'u, gezdiğiniz yerleri, şehirleri. Çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ben de çok keyif aldım. İnşallah yeni programlarda birlikte olmak dileğiyle.